Evet. Kart açtım buradan. Romano çıktı. Kevin De Bruyne çıktı. Kevin. Beckenbauer çıktı. Beckenbauer. Beckenbauer. Carvajal çıktı. Şaka şaka seni gidi. Bam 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 bam. Şaka çıktı. Elektrik açtım. Kalbimizde. Şey. Sesimde. Oldu. Yani yazıyor zaten. Yazıyordur herhalde. Orada. Vinicius, Vinicius, win, win, win. Her şeyde win. Daha ya bunu ben de bilmiyorum kim olduğunu. Kim abi bu? Yazar mısınız? Paradunu baylar, nu baylar, para gibi bezem, be be bezem. Neymar. Abi sen nereden gidiyorsun abi ya? Çüü. Evet, burada bir tane daha Ronaldo var. Bir tane daha Ronaldo çıktı. Bir dakika. Burada Real Madrid buradaki. Ben de Ronaldo giydim. Ama onu gösteremiyorum. Yüz göstersem zor. Cavani, Cavani abi, Cavani. Adamın golü çok yani. Ama çok iyi değil tabii ki de. Yine. İyi ama. Ben işte buradan Fenerbahçeli olan. Neuer. Neuer. Bir dakika, ben bir şey hazırlayacağım. Onu hazırlayamamışım. Neuer. Evet. Kaleci Neuer. Gavi. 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 Bu da kimmiş? İbrahimovic. Barcelona'da oynadığı zaman.
Burada Joao Felix var. Felix. Felix. Evet. Burada Kraski var. Kraski söyleyeyim. Ben bu adamı. Carvalho yine çıkmıştı. Bir de Bukayo Saka. Saka Saka seni gitti. Neyse, Saka çıkmıştı. Eyüp Türk Arslan. Bir tane daha çıktı. Şimdi bu serilere geçtik. Bak şu seriler. Burada Matum Tel, Erling Haaland, Alan, Alan, da Icardi çıktı. Galatasaray'dan. Bu da Tutum'dan Rodri söyleyemiyorum bu adamı. Rashford çıktı burada. Rashford. Alamadım mı? Heh. Rashford. Rashford. Delight. Delight. Alisson. Alisson. Son. Kulusevski, Kulusevski. Lukaku. Ha, böyle bir şaka çıkmış ve şöyle kartlarımızdan Nazim Sangas. Burada da Mahmut Vegor. 300 adam 300'lere çıkmış ya. 300. Bir dakika, kaçtık? 368'lik adam. Ve kartlarımız bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.